Herkese günaydın canlar. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. Hayırlı cumalar diliyorum hepinize. Bugünkü mesajınız iki desteniz var. İki deste arasında seçin canlar. İki kalpli deste koydum. İkisi arasında odaklanıp karar verin. İsterseniz ikisini de izleyebilirsiniz. Ve ben ilk desteğiyle de başlamak istiyorum. Bakalım size bugün mesaj ne? Wow! Aha, canlar, aşk ve ilişkiler için size melek, yardımcı melek çıktı. Yani hayatınıza aşk girecek ve bununla ilgili destek alacaksınız. Çünkü yanınızda melekler var. Rakamda yirmi. Devam ediyorum. Ee, tatil, e, eyleme geçmek, tamamlanmak. Allah Allah. Ve tilki. Anda kalıyor. Şimdi canlar, size bir tatil çıktı. Tatile, yolculuğa çıkabilirsiniz. Bu yolculukta da çok çok böyle güzel bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Hatta bir aşk. Aşk e, tatili bu canlar. Aşk tatili. Ya gittiğiniz yerde aşık olacaksınız ya da aşık olup gideceksiniz. Birlikte de gidebilirsiniz. Ve canlar, anda da sizi gözlemleyen, henüz kendini göstermemiş ama gözlemle, göstermemiş ama gözlemleyen biri var diyor. Bir de orta yol bulma. Yani e, çözümler bulma. Wow. Yani canlar, burası şey diyor. Bazılarınızda da dediğim gibi ya gittiğiniz yerde aşık olacaksınız ya da aşık olup gideceksiniz. Ya da aşık olacaksınız ve ortak bir yerde anlaşıp buluş, buluşacaksınız. Ama eylem var canlar burada. Eyleme geçmek var. Ve e, bu eylem sizi gözlemleyen, sizden hoşlanan biri tarafından gerçekleşecek. Geçmişten bugüne diye çektim canlar. Geçmişten geleceğe doğru kartlar çektim. Ölüm kartıyla başladık. Dönüşümle başladık. İlahi adalet sürecine geçmiş, geçilmiş geçmişte. Güncelde bakın canlar, birleşme, union çıktı size. Hı hı.
<laughs> Evleniyorsunuz canlar. Yani gerçekten de. Ee, şimdi şöyle anlatayım. Burası diyor ki canlar, geçmişte bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Hatta boşanma olmuş olabilir. Adalet durumu ve yani mahkemelik durumlar. Ee, biraz böyle haksızlıklarla karşılaşmış olabilirsiniz. Ee, partneriniz başkası tarafından manipüle edilmiş olabilir. Ee, böyle sanki manipülatif bir etkiyle başka şeylere ilgi duymaya başlamış ya da başka bir insana ilgi duymaya başlamış. Bazılarınızda dediğim gibi boşanma süreci, mahkeme süreci olmuş olabilir. Bazılarınızda da bu ilahi adaletin devreye geçişi e, ruhani tarafta, ilahi sistem tarafından gerçekleşmiş olabilir. Sanki süreç gözlemlenmiş canlar, sistem tarafından. Ondan sonra şimdi güncelde canlar bir birleşme veriyor ve e, kararlar <clears throat> pardon kararlar alınacak diyor. E, ama burada ben sizi çok üzgün görüyorum. Yani e, sanki böyle hani geçmişte yaşananlardan dolayı bir şey büyüsünü, sihrini kaybetmiş sizin için. Gelse bile bir anlamı yok belki de. Ya da bu umutsuzluk durumu e, sizde canlar, ya da belki de gerçekten geçmiş tamamen son bulacak. Hani bu süre gelen süreç artık sonlanacak. E çünkü siz artık istemediğiniz için, artık uğraşmak istemediğiniz için. Ama ondan sonra canlar gerçek aşk geliyor. Çünkü adalet, yani adalet yerini bulacak ve sen gerçek aşkına kavuşacaksın ve hatta aile olacaksın diyor. Ve bazılarınız da canlar barışabilir gerçekten de. Boşanma süreci olanlar için mesela e, boşanmaktan vazgeçebilir. E, çünkü adalet dediğim gibi bazılarınız da ayrılıktan vazgeçebilir. Ayrıldıysanız geri gelebilir canlar. Ama bazılarınız da artık geçmişi tamamen kapatıp yepyeni bir aşkla karşılaşabilirsiniz canlar ve çok mutlu olacaksınız. Yani çok güzel çıktı. Hani adalet yerini bulacak diyor. Her şey dengede olacak diyor. Yani dengeye gelinecek diyor. İş, kariyer e, durumlarında canlar, yani geçmişte bir haksızlık yaşamış olabilirsiniz. Gerçekten sizin için de böyle bir mahkeme süreci başlamış olabilir bu haksızlıktan dolayı. Ve canlar şimdi alınacak olan karar sizin lehinize bile olsa sizi yani artık o kadar yormuş ki. Hani mesela geçmişte olsaydı bu zafer belki havalara uçacaktınız ama şimdi üzülüyorsunuz hatta. Niye böyle oldu? Hani kazanmış olsanız bile neden böyle oldu?
Ben burada kaz-, bu böyle bir şekilde zafer kazanacağıma daha hakkaniyetli, daha adil bir ortam içinde olmayı, insanlar içinde olmayı tercih ederdim. Ee, bunları hiç yaşamamış olmayı, bu, bu bunları görmemiş olmayı tercih ederdim. Bu şekilde sonuçlansın, ben de istemezdim gibi bir enerji taşıyorsunuz. Ama canlar yani ama hakkınızı alıyorsunuz ve büyük bir yükseliş var sizin için. Bazılarınızda da canlar hani evleniyorsunuz ve çocuk geliyor. O kadar da yani güzel anlatıyor. Burası e, bunu müjdeliyor yani. Ya da kendi işinizi kuracaksınız canlar. Belki de geçmişte bir ortağınız vardı. E, bu ortakla artık yolları belki ayırmak zorundasınız. Çünkü olmuyor, uyuşmuyor. Belki o gitmek istiyor, başka hayalleri var. Ya da belki size bir haksızlık yaptı. Yine aynı şekilde mahkeme süreci de olmuş olabilir. Ama e, adalet yerini buluyor. Ve siz bir böyle kendi başınıza büyüyorsunuz, ilerliyorsunuz. Bu yolu kendiniz yürümeniz gerekiyor. Tek başınıza. Yani bir zafer sizin oluyor. Ve size mutluluk da getiriyor bu durum. Ee, burada çıkan bu canlar, yani geçmişte sizin için olumsuz bir süreç başlamış, zor bir süreç başlamış, dönüşüm süreci ve dediğim gibi sanki ilahi sistem de bayağı bir böyle gözlemlemiş kim nasıl davranacak. Ve şimdi zafer geliyor. Zafer yakında diyor. Ve sistem diyor ki biz herkese adil davranırız. Kim ne hak ettiyse onu veririz. Yani burada adalet tecelli edecek diyor. Kılıç ası tam merkezde. İletişimdir canlar. Yani önemli bir iletişim gerçekleşecek bu geçmişteki durumla alakalı. Ama siz bu iletişimi de istemiyor olabilirsiniz. Ya da e, geçmişteki bir insan ya da insanlar sizinle iletişime geçmek istiyor ama siz bunu kabul etmek istemeyecek olabilirsiniz. Kırgınlık çok büyük olduğu için. Böyle bir durum çıktı size canlar. Ee, onun dışında söyleyebileceğim sosyal hayatınızda da e, bir karmaşa, yani sizi geçmişte kıran, haksızlık yapan insan ya da insanlar, ortamlar. Yani yine aynı şekilde canlar, sistem diyor ki biz gözlemledik her şeyi. Ve hakkaniyetli bir şekilde çözüme kavuşacak durum. Burada her türlü siz huzura eriyorsunuz. Sizin için güneş doğuyor. İmparator ya da imparatoriçe enerjisi.
Çünkü siz bunu hak ettiniz. Çünkü hak, hakkaniyetliydiz. Ama yine de zafer sizin de olsa canlar, sizin burada bir üzüldüğünüz durum var. Hani keşke böyle olmasaydı. Bu şekilde olmasaydı. Ama hiç değilse hak ettiğiniz aldığınız için huzurunuz yerinizde olacak. Yerinde. Huzurunuz yerinde olacak. Ee, canlar bağış yapın. Eğer bugünlerde önünüze bir insan gelirse ve sizden destek isterse ve gücünüz el veriyorsa destek olun. Size iyi gelecek bu destek. Ve dediğim gibi canlar, yani bütün bunların dışında aslında bir de yepyeni bir aşk gözüküyor size. Ya da geçmişten bir insan da olabilir ama dediğim gibi yani çok güzel yeni bir başlangıç. Ama hakikaten büyümüş bir şekilde, olgunlaşmış bir şekilde yeni başlangıç yapıyorsunuz. Ve işte melekler sizin yanınızda. Aşk ve ilişkiler, insan ilişkileri canlar. Yani ya gerçekten aşk iliş-, ilişkisi ya da işte sosyal hayat ya da kariyer, oradaki insanlarla alakalı bir durum var burada. Tatsız bir durum var burada. Sizin lehinize sonuçlanacak. Çünkü melekler size iz-, yardım ediyor. Çünkü sizin niyetiniz iyiymiş. Siz sevgi vermişsiniz ama bunun karşılığı öyle olmamış. Bu kart da mesela canlar, hani sırtını dönmek, kalbini tam açamamak. Açamamışlar size kalbini, kalplerini. Ya da bir kişi size kalbini açması gerektiği gibi açamamış. Gözü başka yerlerde, uzaklarda, farklı hedefler. Ya da bu insanların hani böyle doyumsuzlukları, yani daha çok dünyeviye olan düşkünlükleri ve o yüzden insani olan her şeyden uzaklaşmaları, insanları kırmanın, kırmaktan korkmayan, bunu umursamayan insanların arasında kalmanız ve orada dönüşümünüzün başlaması, geçir yaşa başladığınız zor süreçler. Ama işte dediğim gibi sistem diyor ki biz gözlemledik, biz baktık, takip ettik, kim nasıl davranıyor. Ve işte şimdi de hani geçmişte öyle bir büyük bir kırgınlık var ki canlar. Geçmiş telafi edilmek istiyor fakat siz çok açık değilsiniz buna. Kırgınlık çok fazla. Ve kararlar. Bazılarınız da canlar yeni ve eski arasında karar vereceksiniz ama ben burası yeni seçecek görüyorum. Çünkü geçmiş çok kırgın enerjiyle dolu. Çok kırılmışsınız hem de.
Ama şimdi her şey değişiyor. Burası adalet verdi canlar. Adalet yerini bulacak diyor burası. Hakkaniyetli bir şekilde çözüme kavuşacak bu durum. İçiniz rahat olsun. Kupa onlusu. Hayal ettiğiniz huzuru ya da hayal ettiğiniz aile hayatına kavuşuyorsunuz siz. Ve ilişkinizde gerçekten çok değerli olacaksınız. Baş üstüne taşınacaksınız. Evet. İlk desteği seçenler, açılımınız hüzünlüydü ama güzeldi. Umarım her şey o güzel kalbinize ve ruhunuza göre olsun. Dilerim ki evrenin ve bütünün hayrına olacak şekilde her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve gelelim ikinci destemize. Size de koruyucu meleklerden, kalp kartlarından çıkan güç. Güce geliyorsun ya da sana güç geliyor diyor. Devam edelim. Doğanın güzelliği numara otuz üç. Bağlanmak. Güven. Gözlemle ve bekle diyor. Deniz atı çıktı size canlar. Gözlemle ve bekle şimdilik. Ama canlar size e, sizin hayatınıza çok güzel bir insan geliyor. Ve siz ona güveniyorsunuz. Yani gerçekten her şeyinizi güvenebileceksiniz bu insana. Doğanın güzelliği de canlar, burada gökkuşağı da var. E, şifalanmak için bol bol doğaya çıkın. Hava soğuk da olsa çıkmaya çalışın mümkün olduğunca. Doğayı inceleyin canlar. Keşif yapın orada. Çok güzel. O, o kadar tuhaf mucizelerle <laughs> karşılaşacaksınız ki. Ama e, burası birleşmeyi veriyor canlar. Sizin için de aynı şey geçerli. Bir insanla birleşiyorsunuz. Devam edelim bakalım gözlemle. Bir de canlar size biri belki bir e, sırrını anlatabilir ya da bir derdini paylaşabilir. Melekler de size diyor olabilir ki hemen acele etme. Önce bir durumu gözlemle, bekle diyor. Yani harekete geçme ya da akıl da verme. Biraz bekle, gözlemle diyor. Canlar geçmiş enerjisinde bir ayrılık çıktı. Hı hı. Evet, burası net bir şekilde canlar geçmişte yaşadığınız bir ayrılığı ya da reddedilişi anlatıyor. Ee, sert bir karar alınmış burada.
Ve reddedilmişsiniz ya da terk edilmişsiniz ya da belki de siz yaptınız. Bunu verdi güncelimizde. Aa, şeytan, tutku. Ve canlar, bu insanın size eylemi var. Geçmişteki bir insanın size eylemi var ama tutku enerjisi çalıştırıyor. Dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle sürekli on off yaşayanlarınız varsa canlar, yine öyle bir durum söz konusu olabilir. Henüz ya bu kişi eyleme geçecek zaten de siz de gerçekten zaten karar vermek isteyeceksiniz. Kabul edeyim mi, etmeyeyim mi? Bu kişiye karşı bir bağımlılık da çalıştırmışsınız canlar. Biraz da bu insanla aşkın gölge tarafını yaşıyorsunuz siz. Hani evet, aşk var temelinde aslında ama daha gölge tarafını yaşıyorsunuz. Zıtlaşmalar, hır, hırpalamak birbirini karşılıklı, ee, kıskançlık ve çok aşık olmanın getirdiği o bağ- bağımlılık. Devam edelim. O buraya kart çekmek lazım. Kader çarkı verdi. Canlar bakın çok net anlatıyor. Bu geçmişteki insan geliyor ama bakın geri gidiyor canlar. Gördüğünüz gibi siz arkada kalıyorsunuz ve o gidiyor. Ve tam siz özgürleşmişken canlar, özgürleşmişken buna izin vermeyin. Bu şekilde gelmesine izin vermeyin. Şimdi ben, benim size devam kart çekmem lazım. Çünkü kader çarkını attı. Kadersel dedi. Soralım bakalım. Hatta bakın burada da öyle. Hem geliyor size bir teklifle geliyor. Asasını uzatıyor. Sonra asasını geri alıp gidiyor üstelik. Yani lütfen buna dikkat edin. Ay, kadersel çok zor bir süreç. Denge, zafer. Şimdi canlar, bu kim için? Siz için mi? Karşı taraf için mi? Ah, karşı taraf için. Canlar işte bu insan bunu yaptıktan sonra kader çarkı öyle bir dönüyor ki bu insan ciddi ölçüde acı çekmeye başlıyor sizden ötürü. Çok ciddi ölçüde. Ee, belki de siz zaten kabul etmeyeceksiniz. Burası zaten diyor ki kabul etsen de gidecek geri. Ama kabul etseniz de etmeseniz de canlar. Muhtemelen öyle bir ahınızı alacak ki kader çarkı öyle bir dönüyor ki canlar. Gördüğünüz gibi şu enerjiye geliyor. Artık hani Burada bir oyunu bırakmak da var. Pes etmek var. Ondan sonra dengeye gelinecek diyor melekler. Ondan sonra bu dengede size zafer getirecek. Bu insan canlar sonra sizi kazanmak için bir sürü mücadele verecek. Bir sürü. Çok zor süreçlerden geçecek. Belki de bunu zaten yaşadınız. O yüzden melekler diyor ki bir bekle ve gör. Takip et bir. Bekle diyor. Siz güce geliyorsunuz. Zafer. İşte burada o yüzden sordum bu kim diye. Gördüğünüz gibi Aziz çıktı. E, İmparatoru attı. Bir de aşk. Aşık olmak. Yani canlar bu insan aşk acısı çekecek sizden ötürü. Ama siz içsel istemeyeceksiniz artık. Ve aziz canlar inanca gelmesi aziz süreci zaten çok ağırdır. Ee, burada sonra bir imparatordan e, şövalyeye düşüş var. Hani böyle ego çalıştırırken ben e, sertim, ben e, zaten neler yaşadım, neler atlattım, hani e, güçlüyüm derken aşkın onu getirdiği durum bu canlar. Bırakıyor, tahtını da bırakıyor, rütbesini de bırakıyor, her şeyi bir köşeye bırakıyor ve aşkının peşinden gidiyor bu insan. Bu da onun işte aziz süreci. Sistem diyor ki zalimin zulmü varsa sevenin de Allah'ı var diyor canlar. Burası onu diyor yani gerçekten ah alıyor bu insan. Çünkü geçmişte zaten yapmış, şimdi yine yapıyor. Siz zaten çok zor bırakmışsınız bu insanı. Çok zorlanmışsınız, acı çekmişsiniz. Şimdi bu acıya hiçbir şekilde saygı duymayıp, sizin ne zorluklar atlattığınıza hiçbir saygı duymayıp, sırf nefsine hakim olamadığı için tutkuyla gel- gelmek istiyor. Dediğim gibi canlar, kabul etseniz de etmeseniz de gelecek gidecek bu insan. Belki bazılarınız gerçekten kabul etmeyecek çünkü ben artık bıraktım dediğiniz için. Ama bazılarınız da belki canlar bir kez daha deneyeyim ya ne olacak ki diyeceksiniz ama işte gördüğünüz gibi burası çok net gösteriyor, gidiyor. Ama işte ondan sonra kader çarkı dönüyor. Ondan sonra her şey tersine dönüyor. Bu sefer sistem izin vermiyor canlar buna. Çünkü niyeti temiz değil. Şeytanla geldi. Biliyor yani bana karşı koyamaz, beni seviyor. Bunun farkında. O yüzden de bu niyetle geldiği için bu sefer sistem diyor ki hayır. Böyle yapamazsın. Böyle kolay değil. Ondan sonra kılıç onlusu canlar. Ve bu ilahi adaletin olması ve dengeye gelmek ve sizin zaferiniz.
İster sonra bu insanı, bu insan sizin için çok mücadele edecek. İster sonra bu insanı kabul edin, ister etmeyin. Fark etmiyor. Her türlü sizin için ilahi adalet olacak. Zafer sizin olacak canlar. Bazılarınızda da işte şu olabilir. Burada bağlanmak. Bazılarınız zaten hayatınıza çoktan başkasını almış olabilirsiniz mesela. O yüzden artık izin vermek istemeyebilirsiniz. Bazılarınızda da canlar aşk değilse bu bir, bir arkadaş olabilir. Yani kötü niyetle size sizin güveninizi kazanabilir. Ondan sonra da e, niyeti kötüdür, sizi kullanmaya kalkar mesela. O zaman tepe taklak olacak işte. Sistem buna izin vermeyecek canlar. Çünkü siz çok kalpten yaklaştığınız için. Ama her türlü melekler de hiçbir şeyle alakalı acele etme. Bekle ve takip et, gözlemle diyor. Yani acele etme. Güçlü kal, güçlü ol mesajı var canlar. İkinci desteği seçenler, sizin de mesajınız böyleydi. Umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenin ve bütünün hayrına olacak şekilde her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.